Aralık ayı çok kritik. Aralık ayında kırılma. Asıl ilerleme Aralık'ta olur. Aralık'ta nasıl yirmi net arttırmışım. Falan falan. Eminim bunları bu aralar ya çok sık duyuyorsunuzdur ya da bu tip başlıkları çok sık görüyorsunuzdur. Aynı olayı Kasım'da da yaşadık. Büyük ihtimalle sınava kadar bütün aylarda da yaşayacağız. İşlerimizden bazıları belki dikkate alacaklar, bazıları da benim gibi umursamayacak. Ama gördükçe, duydukça etkilenecek. Her ay önemlidir. Kasım, Aralık, Ocak ayı kritiktir. Çok önemlidir diye bir şey yok. Ben bu sözlerden kaynaklı istemsiz kendimi sıkıyorum. Daha çok çalışayım diyorum. Of, bugün az oldu ya diye kendime baskı yapıyorum. Aslında umursamıyorum denilen hiçbir şeyi ama yine de etkilenip istemsiz buna göre düşünüyorum. Bakın, birileri tabii ki bu aylarda ne yaptığını, ne yapılsa daha iyi olacağını anlatmalı. Ama bu tip kelimeler kullanarak değil. Çünkü bunlar psikolojik baskı yaratıyor. Ki bizler de bunları takmamalıyız. Tabii ki izleyebiliriz. O insanlar bu dönemleri yaşadılar ya da bu konuda bilgili insanlar. Ama her duyduğumuzu hayatımızda uygulamaya kalkmamalıyız. Bizim için uygun olur mu, olmaz mı düşünmeliyiz. Çünkü her insan farklıdır ve her insanın da ilacı farklıdır. Belki bazılarımızın ilacı aynı olabilir ama o zaman da ilacın etki süresi farklı olabilir. Lütfen her duyduğunuzdan etkilenmemeye çalışın. Kendinizi tanımaya ve eksiğinizi bulmaya çalışın. Netlerinizi umursamayın. Her ay bizim için çok önemli ve hiçbir ayı netler veya başka şeylerden kaynaklı boşa geçirmeyin. Düzenli ve planlı bir şekilde ilerleyip hedefinize ulaşmaya odaklanın. Kendinize güvenin. Kimseyle kendinizi yarıştırmayın. Üstelik hayatınızdaki tek şey sınavmış gibi de hareket etmeyin. Kendinize zaman ayırın. Kendinizi başka konularda da geliş-, geliştirin. Unutmayın, bu sınav gelip geçici ama bu hayat öyle değil. Bu vatan, bu dünya geçici değil. Hepimiz ülkemizin daha iyi yerlerde olmasını istiyorsak sınav gibi gelip geçici şeylerden ziyade vatanımız gibi daha değerli, daha büyük şeyler için uğraşmalıyız. Bu vatan bundan sonra bizlere emanet ve bizler bu emaneti en güzel şekilde korumalıyız. Güzel yerlere getirmeliyiz. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ümidi, ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.